Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dört saat boyunca arkamda görmüş olduğunuz çadırda kalacağım. Biliyorsunuz ki geçen sefer Fenomen T V kanalına da yirmi dört saat boyunca kalma videosu çekmiştik ama ablamla kalmıştım. Bu sefer tek başıma kalacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah eğlenirim kendi kendime. Normal hayatımda eğlenen bir insanım. İnşallah bunun içinde de eğlenebilirim. Bunun içi bayağı gereksiz karanlık. Gündüz böyle kocaman dehşet ışık vursun. Güneş dehşet ışık vursun buraya ama içi gene kapkaranlık oluyor. Nasıl bir şey öğretmişler artık bilemiyorum ben. Burada yastığım, yorganım, Spiderman falan filan işte. Bunların ayrıntısını içeride size söyleyeceğim. Şimdi içeri taşınıyorum. Önce çadırımı açayım size. Şöyle açamadım kız. Evet. Giriş kapısı böyle mavi bir şey işte. İçi gri. İçinin rengi çok hoşuma gidiyor benim. Çok güzel çünkü. Ve dırı dırım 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 dırım. İçi de böyle simsiyah kocaman. Bundan bir tane daha sığacak kadar yer var. Hatta bundan bir tane sığacak. Bunun yarısı kadar bir tane daha sığacak kadar yer var. Çok büyük yer var yani. İşte bunları taşıyacağım şimdi. Hemen suyu ve buranın lambasını alıp sizin karşınıza geri geliyorum. Şu an suyumu ve lambamı aldım. Hemen içeri geçiyorum. Sabah, yarın sabah videomu bitireceğim. İnşallah dediğim gibi eğlenceli geçer vaktim. İçeri böcek möcek girmesin diye tekrardan kapattım burayı. Hemen. Ay, çok yoruldum şu an. İçeri geçip sadece telefona bakmak <laughs> istiyorum biliyor musunuz? Başka hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ama yirmi dört saat de sadece telefona bakılmaz yani, cılkın çıkar. beş on dakika sonra derslerim başlayacak. Derslerim başlamadan önce ben de size yanıma aldıklarımı göstereyim. Hemen ön tarafta bir şey yok. Ön tarafı boş bıraktım. Açıyorum, açıyorum. Bir tane çekirdeğim var. Çekirdek kitlemezsek olmaz. Çekirdeğimiz var. Tabii aldıklarımızı yerine koymak biraz zor olacak. Sandviçimiz var. Sabah kahvaltısı yapmak için, yarın sabah yemek için. Çubuk krakerim var. Burada da helvam var. Bu arada bu sabah kahvaltımı yapıp buraya geldim. O yüzden şu an yemeğimi yemeyeceğim. Öğle yemeğim var burada. Brownie'm var. İki tane cinom falan var işte. Bir adet kaşığım var. Çünkü babaannem dolma yapmıştı. Bari ben de ondan alayım dedim. Çadırda güzel gider. Kaşığım, muzum ve elmam var. Şurada elmam var. Vapsım var. Biskremim var. Aman ne çok şey almışım ben de. Kim bilir nasıl yiyeceğim bunları. Karamio ve eticim var. Burada da dolma var. Bu kabı şu streç, e, pardon buzdolabı poşetinin içine sokana kadar cılkım çıktı. O kadar zor soktum ki. Mesela tam ağzından geçirdim, aşağı inmiyor. Altı kocaman hava dolmuş böyle. Yığımlı hava dolmuştu. Keşke orayı çekseydim. Hiç aklıma gelmedi biliyor musunuz orayı çekmekte. Yapacak bir şeyimiz yok, yok artık. Ben bunları geri koyuyorum ve öbürlerini gösteriyorum. Çantam bitti. İki tane suyum var şurada. İki tane suyum var. Ay susandım, biraz su içeyim.
Jengalarım var. İçine jenga koydum böyle bir sürü. Ve valla. İki tane kalem, bir tane silgi, test kitabı, şöyle test kitabı, çizgi roman. Yok. <laughs> Silkeliyorum böyle. Burada da pijamam var işte, gece yatarken bunu giyeceğim. Spiderman'im ve telefonum var yani. Vakit artık ne kadar çok geçerse ya da ne kadar hızlı geçerse o kadar güzel olacak. Hemen bu Spiderman'in burada kalsın. O üşümemesi lazım onun bu arada gece. Dersin başlamasına bir iki, evet bir iki dakika kalmış. Ben de o sırada telefonuma bakacağım. Sonra derslerime gireceğim. Zaten hepsinin arasında on dakika mı ne ara var. O sırada da artık çekmeyi unutmazsam size video çekeceğim. Şu an birinci dersimi dinledim ve bir şey yiyeceğim. Ne yiyeceğim bilmiyorum. Elime attım. Geliyor. Vapsı yiyecekmişim. Bunu yiyeyim. Güzel tadı, severim. Birinci dersim bitti. Dediğim gibi on dakika falan ara var. Ve size video çekmeyi unutmadım. Hemen çekiyorum. Ne yaparım? Su içerim şu an. <laughs> Bir de su içerim aramda. Başka hiçbir şey yapmam. Bu arada yol çalışması beni aşırı rahatsız ediyor. Çünkü çok fazla ses var. Bir, ikincisi de ders dinlerken sürekli böyle şey yapıyor. Kum atıyorlar, taş atıyorlar, topluyorlar, alıyorlar. Kamyonet sesleri var bir sürü. O yüzden rahatsız oluyorum. Kekimi yiyeceğim. Kenardan da telefona bakarım yani. Bir şey yapmam, <laughs> bir şey yapmam yani. Babam arıyor şu an. Efendim baba. <laughs> Merhaba. Efendim baba. <laughs> Sesini duyuyorum, evet. Hmm. Şu an ben çadırdayım. Video çekiyorum. Şu anda da videodayız. Arkadaşlar şu an birkaç dersim daha var ve benim cılkım çıktı. Şu an şu andan cılkım çıktı. İçerisi karanlık olduğu için insan ister istemez yemek yerken içerken sürekli mayışıyor böyle, gözlerin gidiyor arada böyle kalıyorsun. Kimse de yok yanımda, hani uyuyakalırsam da kimse de beni de kaldıramayacak. Artık belli olmaz. İnşallah beni arada bir kontrol etmeye falan gelirler de uyuyorsam uyandırırlar. Gecenin üçünde falan gelmesinler aman da. Şimdi öbür derslerimi dinleyeceğim. Zaten o zamana kadar biraz akşam olmuş olur. Ondan sonra görüşürüz. Artık akşamüstü oldu arkadaşlar ama hava tam daha kararmadı böyle. Yarı yarıya az bir şey, şu kadarcık bir şey karardı. Şu an dolma yiyeceğim. Yiyebiliyorsam üstüne abur cubur yerim gene. Ve dolmamı çıkartıyorum. Seni oraya çok zor tıktım, hiç açasım yok ama olsun. Mecburum, aç kalmaktan iyidir. Aha, buldum. Şu an tüm derslerim bitti ve <laughs> kalkıyorum. Çok cebelleşiyorum şu an zor. Şu şartları hatırlayıp dolmamı aldım. Dolamıştım o açılsın. Akşamüstü olduğu için çok acıktım. Şu bunu çıkarmayacağım. Çıkartırsam bir daha zor. <laughs> Çıkartmadım hiç, asla asla öyle bir şey yapmam. Şöyle dolmamı açıyorum. Uuu.
Aa! Hemen dolmalarımı yiyeceğim. Of, çok güzel gözüküyor cidden. Babaannemin ellerine sağlık bu arada. Bize sürekli arada şeyler yapıyor. Mesela pastalar yapıyor, kurabiyeler yapıyor, böyle dolma falan yapıp bize veriyor. Biz de ona veriyoruz. Şu anda yemeğimi yedim. Yatacağım şu an, telefonuma bakacağım. Biraz dinleneceğim. Dinlendikten sonra test kitaplarına bakacağım artık. Barış Özcan, astronotlar nasıl? Ay şey sandım. <gasps> Uzaya çıkanlar uzayda canlı yayın açtı sandım. Ay. Akşam olana kadar telefonuma bakacağım. Akşam olduktan sonra da herhalde teste falan bakarım diye düşünüyorum. Artık tam ne yapacağım ben de bilmiyorum. Akşam görüşmek üzere. Ben telefonuma bakacağım dediğim gibi. Telefonum yok. Ha, kucamdaymış. Arkadaşlar şu anda dediğim gibi bayağı bir yattım, dinlendim ve karnım acıktı. Yemeğimi yiyeceğim. Bu arada yedek kıyafetim vardı. Bunu size göstermemiştim. Bunu giydim tekrardan üstüme. Hava akşam olmasına göre çok fazla gereksiz sıcaktı. O yüzden üstümü değiştirdim. Hemen kapıyı açıp size göstereceğim. Arka kamerayı alıyorum ve gösteriyorum. Şimdi dışarıyı göstereceğim. Uf, çok güzel gözüküyor ha. Gri çok güzel gözüküyor. Burada. Açıyorum. Dım. Dırırım. Dım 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 dım. Oy, düşüyordu. Havaya bakın. Hop, çok karanlık oldu. Gece oldu. Kamelya da burada. <sighs> Artık size dışarı gösterdim. Artık kapıyı kapatabilirim. Burası zor ısınıyor çünkü. O yüzden şöyle <laughs> kapıyı tekrardan hop. Şöyle öbürünü de alayım. Kapattım. Şu anda yemeğimi yiyeceğim ve size acı haberi veriyorum. Yemeğim buz gibi olmuş. Dışarıda bırakmıştım. Keşke bırakmasaydım. Gerçekten buz gibi olmuş. Baya baya. Şimdi hemen yemeğimi yedikten sonra tekrar karşınıza geliyorum. Arkadaşlar yemeğimi yedim şu anda. Ve dinlediğim derslerle ilgili kitabım var. Kitabımdan onlara bakacağım. Anlamadığım konu varsa ya da anlamadığım yerler varsa teker teker onlara bakacağım. Şimdi bakıyorum. Bu hem konu hem de test olduğu için bir yandan konularımı okuyacağım, bir yandan da testlerimi çözeceğim. Derslerimi çalıştıktan sonra böyle çizgi romanımı okumayı seviyorum. Bu çizgi romanı okuyorum şöyle. <laughs> Şöyle şunu okuyorum. Kitap fuarından almıştık. Ben kendi paramla almıştım herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bunu okuyacağım. Bu kadar <laughs> okuyorum.
Çizgi romanını da okuduktan sonra biraz acıktım. O yüzden abur cubur yiyeceğim. Nelerimiz kalmış? Muzumuz, elmamız var. Akşam bence çok fazla midemizi doldurmamak lazım. Elma yiyelim. Sandviçimiz burada. Onu yarın sabah için saklıyorum. Yarın yiyeceğim onu. Şöyle. Oo, oo. Aa, elmamız çıktı. Bu arada eğer fark ettiyseniz, fark etmediyseniz de ben söyleyeyim. Araba sesleri yok. Gece rahat rahat uyuyabileceğim. İnşallah sabah erkenden işe başlamazlar da benim de uykumu bölmezler. Öyle umut ediyorum. İnşallah düşündüğüm gibi olur ve elmamı şöyle, kız bunun etiketi duruyor kocaman ortasında. Bunu ısıracağım. Ben küçükken hep böyle şeyleri koluma falan yapıştırıyordum. Hala da yapıştırıyorum. <laughs> Çok güzel. Elma severim. Bu arada Fenomen T V kanalına dediğim gibi çadır videosu çektik. Bence çok güzel oldu. Çok eğlenceli oldu ama gece üşümüşüm. Fark etmedim ama ben sabah kalktığımda bayağı bir üşümüştüm. İnşallah şu an üşümem. O geceye göre şu anki bu gece daha sıcak gibi gözüküyor. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Ve Fenomen T V kanalına bir karpuz patlatma videosu çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Böyle bir karpuz yok. Sadece bunu diyeyim. Böyle bir karpuz yok. Bu videodan sonra gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Anneme de çok teşekkür ediyorum o karpuz videosu için. O karpuzu bize <laughs> aldığı için. Şimdi elmamı yemeye devam ediyorum ve bu arada bilmeyenleriniz varsa da söylüyorum. TikTok videoları çektik. Yani TikTok hayat hileleri videoları çektik. Hem Fenomen T V hem Zeynep Yorulmaz kanallarıma. Her iki kanala gidip o videoların hepsini de izleyebilirsiniz. Hepsini de beğenebilirsiniz teker teker. Bu arada gördüğünüz gibi üstümü değiştirdim şu an ve yatağımı hazırlayacağım ama yatağımı hazırlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Çok sıkıldım. Hani şu yandan güzel, okul yok. Okul yerine online ders var. Bu güzel. Ama çok sıkılıyorum ben normal gündelik <laughs> hayatımda zaten sıkılan bir insanım. Ama artık daha çok sıkılıyorum ve bu da benim hoşuma gitmiyor. Artık yapacak bir şeyimiz yok diyoruz ve yatağımızı hazırlıyoruz. Yağmur yağıyor. Ve şu an tam telefonun üstünde bir yeşil böcek var gibi böyle hareket ediyor. Bir şey yansıyor oraya. Pırt böceği. <laughs> Yani narin tabirle pırt böceği olur kendisi. Pırt böceğine benziyor. Yeşil bayağı bir sallanıyor. Bundan dolayı herhalde. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Ben şimdi yatıyorum. Şöyle yatağıma girdim. Bu arada ben çadırda hayatım boyunca ilk defa tek başıma kaldığım için biraz korkuyorum. Biraz değil hatta korkuyorum. Olsun, annem arada bir camdan bakacak diye umut ediyorum. İnşallah bakar o da beni ihmal etmez.
Olsun, korkunun ecele faydası yok diyoruz ve korkmuyoruz. Korkmuyoruz <laughs> ve ışığımızı kapatıyoruz. Hoşçakalın. İyi geceler. Şu anda kalktım ve ben kalkalı bir saat oldu. Bayağı dersimin başlamasına bayağı bayağı bir yaklaştı. Şu an yirmi dört saatim doldu. Eve gideceğim. Evde internetim daha hızlı çekiyor. O yüzden <sighs> mutluyum çadırda kalmadığım için. Bir dakika, şu an kapıyı açıyorum, daha çok ışık olsun. Sabah misafirime bakar mısınız? Pis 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 pis. Pişt kız. Aa baktı. Ay çok tatlı. <laughs> Çok tatlı gözüküyor. Bundan iki üç tane daha var. Aynısını. Aa burada bir tanesi burada. <laughs> Çok güzel gözüküyorlar. Hemen ön kameraya alıyorum. Eğer söylemediysem söylüyorum. Söylediysem de olsun, ikinciye söylemiş oluyorum. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın ve eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Buralardaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.